في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Muhterem Müslümanlar, hutbemiz helal kazanç ve alın teri hakkındadır. Okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Allah'ın size verdiği helal ve temiz rızıklardan yiyin ve iman etmiş olduğunuz Allah'ın yasaklarından sakının. Okuduğum hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Dürüst ve güvenilir tüccar, peygamberler, sıddıklar ve şehitlerle beraberdir. Değerli kardeşlerim, Rezzak olan Rabbimiz kullarına sayısız nimetler bahşetmiştir. Helal ve temiz rızık peşinde koşmayı, haramlardan ise sakınmayı emretmiştir. Helalinden kazanmak için emek sarf etmeyi, alın teri dökmeyi öğütlemiştir. Nitekim o Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur: Rızkınızı Allah katında arayın, ona kulluk edin, ona şükredin, sonunda ona döndürüleceksiniz. Kıymetli Müslümanlar, helal kazanç, el emeği ve göz nuruyla elde edilen nimetin en hayırlı lokma olduğunu idrak etmektir. Ölçüyü ve tartıyı eksiksiz yapmak, söz ve davranışlarla dürüst davranmaktır. Helal kazanç, işinin hakkını vermek, işçinin hakkını alın teri korumadan ödemektir. Kul ve kamu hakkına riayet ederek kazancı ve ömrü bereketlendirmektir. Helal kazanç maddi yönden yükselirken manevi olarak tükenmemektir. Hırs ve tamahın esiri olmamak, boynunda hiçbir kulun vebalini taşımamaktır. Helal kazanç, yalan, hile ve aldatmadan kaçınmak, haram lokmayı mideyi yakıp kavuran bir kor gibi görmektir. Değerli müminler, ne acıdır ki modern zamanlar iş ve ticaret ahlakını da olumsuz etkiliyor. Dürüst, güvenilir, helal haram hassasiyeti olan, işinin ve işçinin hakkını gözetenlerin sayısı elbette çoğunlukta. Ancak bunun yanında sadece maddiyat odaklı düşünenlerin, daha fazla kazanmayı hayatın gayesi sananların sayısı da artıyor. Çalışma ve ticaretin de bir imtihan, işini layıkıyla yapmanın da bir ibadet olduğu bazen göz ardı ediliyor.
Halbuki İslam boğazımızdan geçen her bir lokmanın helal ve meşru olmasını imanımızın bir gereği olarak görür. İçki ve ticaretinden, içerisinde kumar olan bütün oyunlardan, faizin her çeşidinden, hırsızlık, rüşvet, tefecilik, kamu malını üzerine geçirmek, stokçuluk ve kara borsacılık gibi her türlü haramdan şiddetle kaçınmamızı emreder. Unutmayalım ki kim helalinden kazanıp helal yollarda harcarsa ibadeti kabul, duası makbul olur. Kazancı bereketle, hanesi huzurla dolar. Nihayetinde Allah'ın rızasına ve cennetine nail olur. Kim de yediğine, içtiğine, giydiğine haram bulaştırırsa malının bereketi azalır. Kazandığını zannederken aslında kaybeder. Dünya saadeti yok olur. Ahirette ise cehennem azabına düçar olur. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Haramla beslenen vücudun layık olduğu yer ancak cehennemdir. Aziz Müslümanlar, hayatımızın her alanında olduğu gibi iş ve ticaret hayatımızda doğruluk ve dürüstlük üzerine inşa edelim. Allah'ın koyduğu helal haram sınırlarını hakkıyla koruyalım. Helalinden kazanalım, helalinden üretelim, helalinden yiyelim ve helalinden harcayalım. Geçici dünya malını kalıcı ahiret saadetine tercih etmeyelim. Hutbemi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin şu uyarısıyla bitiriyorum. Kıyamet gününde insanoğlu malını nereden kazandığından ve nereye harcadığından hesaba çekilmedikçe Rabbinin huzurundan hiçbir yere kımıldayamaz. Muhterem Müslümanlar, bu hafta başı itibariyle Kur'an kurslarımız eğitim öğretime başlamıştır. 4-6 yaş grupları ve yoğunlukla hanım kardeşlerimizin katıldığı ihtiyaç odaklı Kur'an kursu kayıtlarımız devam etmektedir. Yakınlarınıza duyurmanızı hatırlatır, başarılı ve verimli bir dönem olmasını Yüce Allah'tan niyaz ederim. Değerli kardeşlerim, Cuma namazından sonra ilimiz ve ilçemizde bulunan inşaat devam eden Kur'an kursları ve camiler için yardım toplanacaktır. Allah-u Teala yapmış olduğunuz yardımları kabul eylesin. <clears throat> Bir de burada bir parantez açıyorum. Bilirsiniz Sarıkız Kur'an kursu var. Burası yıllardan beri hafız yetiştiriyor, öğrenci yetiştiriyor. Şu anda 130 tane talebesi var. Yarısı hafız, yarısı daha yeni başlıyor.
Burası yıkılma aşamasına geldi. Artık depreme dayanıklılığı ortadan kalktı. Yani depreme dayanamaz hale geldi. Burası taşınacak kardeşlerim. Ve taşınırken de o öğrenciler heder olmasın inşallah. Çünkü şu anda hafızlığına yeni başlayanlar var, yarı olanlar var, bitirmek üzere olanlar var, bitirenler var. Ve yeni de Kur'an-ı Kerim okumaya gelen kardeşlerimiz, kız çocuklarımız var. Burasını inşallah Çayırbağ'da bulunan, şu anda inşaat devam eden, pandemiden dolayı hiçbir kımıldamayan inşaatta kabası bitmiş, sadece incesi kalmış. Buraya taşınmak amacıyla buranın bitmesi lazım. Çayırbağ'da Kur'an kursunun bitmesi lazım. Ama çok büyük bir maddi güce ihtiyacımız var şu anda. Oradaki evlatlarımızı buraya taşıyabilmek için <clears throat> siz duyarlı kardeşlerimizden <clears throat> yardım talep ediyoruz. Bu camide namazdan sonra yapacağımız yardım ilimiz ve ilçelerde bulunan Kur'an kursları için. Ama Çayırbağ'a özellikle hocam sadakam kaldı veya şöyle bir hayır yapacağım diyen varsa bu kardeşlerim özellikle bizi görsün namazdan sonra. Biz onları gereken yere yönlendireceğiz. İnşallah oralardaki eğitime, öğretime büyük bir katkı sağlarsınız. Biliyorsunuz insanın amel defteri ne zaman kapanmaz? Büyük bir hayır işi yaparsa, o hayır kurumu da kapanmazsa, kıyamete kadar devam ederse, siz kabirde olduğunuz müddetçe amel defteriniz açık kalacaktır muhterem cemaat. Böyle bir sevabı da kaçırmak istemeyiz inşallah. Sizlerden şu anda yardım talep ediyoruz. Allah-u Teala yapmış olduğumuz yardımları kabul eylesin. Ve kâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem اَتَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ أَسْتَغْفِرُ اللّٰهِ الْعَظِيمَ وَأَتُوبُ إِلَيْهِ وَأَسْأَلُ اللّٰهَ لِي وَلَكُمُ التَّوْفِيقَ. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.